Son yıllarda elektrikli otomobiller ve otonom robotlara olan ilginin artması, bu cihazların ihtiyaç duyduğu enerjinin depolanabilmesi için gerekli olan lityumu önemli hale getiriyor. İnsanlık yaşadığı her dönemde bir metalin varlığını ön plana çıkarıyor. Bakır, bronz, demir, altın, kurşun ve çinko gibi metallerin ardından günümüzde de lityum, stratejik olarak sanayi ve teknolojinin önemli bir ham maddesi olma yolunda ilerliyor. Lityumun en büyük özelliği ise enerji depolama kapasitesi olması. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Öztürk, Türkiye'nin lityum yatakları açısından büyük rezervlere sahip olabileceğini söyledi.
Endüstri ve teknoloji geliştikçe insanoğlu yeni metaller arıyor. Lityum bu bulunan yeni metallerden bir tanesi. En büyük özelliği de enerji depolama kapasitesi olması lityumun. Ve bu nedenle dünyada geçmişte uranyuma, altına hücum gibi bugün lityuma da bir anlamda hücum var. Böyle bir endüstriyel malzemenin, ham maddenin dünyadaki büyük yataklarına baktığımız zaman, dünyanın jeolojisine baktığımız zaman ve dönüp Türkiye'nin jeolojisine bunu örtüştürdüğümüz zaman Türkiye jeolojisinin lityum potansiyeli açısından dünyanın en büyük coğrafyası olduğunu bize söylüyor.